Sevgili dostlar merhabalar. Akşam vakti, iftar vakti yaklaşıyor. Evet, ben ana yemeğimin yanına pazı kavuracağım. Çoğu zaman dolmasını da yaparım. Bugün kavurmak istedim. Ne yaptım? iki saat sirkeli suda beklettikten sonra pazılarımı küçük küçük doğradım. İlk önce tencereme iki çorba kaşığı yağımı koydum. Soğanlarımı doğrayıp biraz kavurunca doğranmış pazılarımı ilave ettim. Karabiber, pul biber, e, arzuya göre isterseniz e, hoşunuza giderse nane de koyabilirsiniz, kekik de koyabilirsiniz. Evet, şimdi kavruluyor. İsterseniz bunu böyle de tüketebilirsiniz veya üzerine iki yumurta da kırıp e, kavurmalı pazı yapabilirsiniz. Eğer şayet tüketemezseniz sahura gözleme de yapabilirsiniz. Evet, demokrasilerde çareler tükenmez. Evet, pişmeye yakında tuzumuzu ilave edeceğim. Hepiniz pazının besleyici değeri ve vitamin değeri çok yüksek. Tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, pazı kavurmamız hazır. Sonsuz şükürler olsun Rabbim kullar için ne kadar büyük lezzetler yaratmış. Bütün işlerimizin başında besmele çekerim. Bütün yemeklerime muhakkak Fatiha okurum. Daha güzel, daha bereketlenir, daha lezzetlenir. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Hoşça kalın, huzurla kalın. Sevgili Peygamber Efendimiz buyuruyor ki benim ümmetim hiç hasta olmaz. Çünkü midesinin üçte birini yemekle, üçte birini suyla, üçte birini de aç bırakır. O yüzden her şeyin ortası karar, çoğu zarardır arkadaşlar. Her şeyi ayarında yersek şifa olur. Ama ayarın, ayarını kaçırırsak midemizde rezidanslar dikeriz, hastalığa dönüşür. Bunu da paylaşmak istedim. Huzurla kalın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.